Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, dikenler tacı ile ilgili birkaç soru aldım. Bu soruları cevaplamak için de bu videoyu çektim sizler için. Aslında bu soruların cevaplarının bir kısmını diğer videolarımda ben size cevaplamıştım. Fakat dikkatli dinlenmediğinden mi kaynaklı bilmiyorum, çok fazla soru alıyorum. O yüzden tekrardan bir daha bir toplu olarak bilgilendirme yapacağım. Dikenler tacı çiçeğim benim tek dal üzerine büyümüyor. Yanlarından sürekli fideler vererek çoğalarak büyüyor. Bunun sebebi arkadaşlar vermiş olduğum vitaminler, destekler ve yeri çok önemli. Bitkinizi nerede yetiştirdiğiniz önemli. Özellikle yazın güneş almasını sağlayın. Çünkü güneş aldığı zaman bu çiçekler kırmızı renkte oluyor. Ne kadar az güneş alırsa rengi o kadar da açılıyor. Açık pembe veya da beyaz olabiliyor veya yeşil yeşil açabiliyor. Burada bu çiçeğin güneş alması özellikle çok önemli. Bakın her dalın üzerinde ne kadar çok fidesi olduğuna bir bakın öncelikle. Çiçeklerimizin güzelliğini görüyorsunuz. Her fidesinin üzerinde de fazla fazla çiçekler var. Hatta bir çiçeğin üzerinden iki tane çıkıyor. Bakın burada da tohumlar oluşmaya başlamış artık çiçeğin içinden. İleriki dönemde bu tohum almayı da özellikle size göstereceğim. Ve onu nasıl ekmemiz gerekiyor, büyütmemiz gerekiyor. Bunları da yine videolarını sizler için hazırlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar çok geniş çiçeğinizin olmasını ve yanlarından toplu toplu fideler vermesini istiyorsanız bakın buradan yeni yeni fideler patlatmış. Bakın buradan da patlatmış. Bakın buradaki fidemizin ucundan artık yapraklanma yapmış. O da çiçek verecek. Diplerinde çok fazla zaten fide var. Yakın zamanda bir gübreleme işlemi yapmıştık. O zaman köklerini direkt kendiniz görmüştünüz zaten. Ben de görünce çok şaşırmıştım. Ben bu kadar köklü olacağını tahmin etmiyordum. Ve ne kadar çok yanından fideler verdiğini de gördük. Bakın o diplerdeki fidelere bakın. Onlar da büyüdüler artık. Görüyorsunuz çiçeklerin güzelliğini arkadaşlar. Özellikle o gübrelemeyi kesinlikle yapın. İlkbahar ve sonbahar aylarında ve tek başına uzuyorsa çiçeğimiz bunun budamasını yapmalısınız. Budama yaparsanız yanlardan önce fide verecek. Ama bunu hemen beklemeyin arkadaşlar. Kısa bir süre geçmesi lazım. Yani kısa bir süre dediğim bir ay gibi bir süre falan geçmesi lazım. Bu süre içerisinde de ayda bir sarımsaklı aspirinli su veriyorsunuz. Bu kürüm benim gerçekten bütün bitkilerime veriyorum. Ve sadece bitkilerime değil, benim çileğim falan da var. Çileklerime de veriyorum ben. Sizler de güvenli olarak verebilirsiniz. Daha sonra potasyum ve kalsiyum vereceksiniz. Kalsiyum dallarının güçlenmesi için, potasyum da çiçeklenmesi için çok önemli. Bakın burada da kedi tırnağı çiçeğimiz. Çok yakın zamanda bu telgraf çiçeğini ekmiştim. Hatırlarsınız ne kadar coştuğunu görüyorsunuz. Çok yakın zamanda oldu. Bunlara da aynı vitaminleri veriyorum arkadaşlar.
Japon küpelimiz. Hepsine, bütün bitkilerimizin hepsine gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Dediğim gibi o gübrelemeyi de yapmanız gerekiyor. Oynatma listemde eğer dikenler tacı videolar kısmına bakarsanız orada da görürsünüz. Yakın zamanda bir çekiliş yapacağım. Bu görmüş olduğunuz sukulentlerden göndereceğim size arkadaşlar. Bunları ben dağların zirvesinden topladım. Yine videosu kanalımda var, görmek isterseniz. Yaklaşık 1-2 hafta sonra toplamayı düşünüyorum ve o zaman sizlere çekilişle bunları kargo benden göndereceğim. Ayrıca bunlar için de kanalımı takip ederseniz sizler de bu çekilişten de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Dikenler tacı çiçeğinden de yine hediye göndermeyi düşünüyorum ileriki zamanlarda. Bunun için de kanalımı takip etmeyi unutmayalım. Yeni bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yine merak ettikleriniz olursa yorum kısmına bırakın. Dönüş yapacağım arkadaşlar.